Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Çekya dönüşü yaptığı açıklamada Kuzey Kıbrıs'a Türk üssü kurulacağı iddialarını da değerlendirdi. Orada sıkıntı yok, uçaklarımız kalktığı anda anında Kuzey Kıbrıs'ta dedi. Erdoğan, Kıbrıs Rum kesimi lideri Anastasiadis'in Prag'da görüşme talebini kabul etmeme gerekçesini de söyledi.
Karpaz'a Türk üssü kurulacak mı? Türkiye, Kıbrıs'a yönelik ek takviyeye hazır mı? Kamuoyunda son günlerde sıkça gündeme gelen bu sorular Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da yöneltildi. Prag dönüşü uçakta konuşan Erdoğan, bölgede herhangi bir sıkıntı söz konusu değil dedi.
Bu konuda biliyorsunuz biz kimsenin düşünmediği bir dönemde ne yaptık? İlk işimiz İHA'ları, SİHA'ları Kuzey Kıbrıs'a yerleştirdik. Şu anda İHA ve SİHA'larımız oradalar ve bu söylediğiniz yerle ilgili konuda da yine benzer şeyler olabilir. Bunun olması da zaten haktır. Çünkü Kuzey Kıbrıs'ı dört bir yandan her yönüyle bizim sağlam almamız lazım. Olsa da olmasa da zaten bizim şu anda kendi ana karamızdan uçaklarımız kalktığı anda zaten anında Kuzey Kıbrıs'ta.
Erdoğan, Prag'da Kıbrıs Rum kesimi lideri Anastasiadis'in ikili görüşme fırsatı kolladığını söyledi. Görüşme talebini neden kabul etmediğini anlattı.
Anastasiadis illa bir görüşelim konuşalım filan dedi. Araya birilerini soktu. Dedim ki başkan sen şimdi zaten gidiyorsun. 2 ay sonra ayrılıyor. Böyle bir zamanda bunlar konuşulmaz. Ayrıca dedim ki siz hep bir yerden bir talimat alıyorsunuz. Bu talimatlarla falan zaten bu işler yürümez. Onun için bunların ipiyle kuyuya inilmez. Aksi takdirde kuyuda kalırsın.